Eyvallah, aleykümselam. Çok teşekkür ediyorum. Öyle diyormuş ya, buralar çok sıcak, şikayet ediyor. Demek ki yirmi yıl sonra da böyle olacak inşallah.
Metruk bir evde ilk cam kırılıncaya kadar, onun için kırık cam teorisi, o enformasyon düzensizliği türleri, asılsız bilgi, zarar verme kastı, yanlış bilgiyle mal enformasyonun birleştiği yer dezenformasyon kesişim kümesini oluşturuyor.
Değişiklikte bugünkü mevcut internet çağına, dijital dönüşüme ayak uydurabilecek şekilde hem
Bildiğiniz gibi gazetecilik zor bir meslek. Bir yandan halkı doğru ve tarafsız haberlerle bilgilendirip kamuoyunu aydınlatırken, diğer yandan kamu yararını ve basın ahlak ilkelerini gözetmeleri gerektiriyor. Son yıllarda gazeteciliği etkileyen çok fazla gelişme oldu. Tüm bu gelişmelerden haber üretim süreçleri olumlu olduğu kadar maalesef olumsuz yönden de çok etkilendi. Bu nedenle gündemimize giren dezenformasyon, gazetecilerin ve basın sektörünün en büyük imtihanı haline geldi. Kasıtlı olarak yalan, yanlış, yanlı bilgileri kullanarak kafaları karıştırmak ve insanları manipüle etmenin tercih ediliyor olması çok acı bir şey. Gazetecilik tecrübesi ve pratiği yüksek meslektaşlarınızın bile son yıllarda düştüğü tuzaklardan biri olan hızlı ve dikkat çekici haber servis etme isteği maalesef yalan haberleri besleyen en önemli sebepler arasında yer almaktadır. Haber atlamak, daha çok okunmak, daha çok tık almak ve reyting telaşı eksik araştırma ve doğrulamayı beraberinde getiriyor. Sonrası ise hepimizin malumu. Yalan haberlerin artışı, bir mesleğe olan güvenin sarsılışı, doğru ve gerçek bilginin hasır altı edilişi, hakikatin gözden düşüşü. Peki birileri neden dezenformasyondan beslenir? Özellikle kritik dönemeçlerde ve kriz anlarında artış gösteren dezenformasyon içerikli haberlerin maksadının gündem değiştirmek, insanları bir şeylere ikna etmeye çalışmak ya da dikkatleri dağıtmak olduğunu görebiliyoruz. Burada asıl amaç, kamuoyunun rasyonel hareket etmesini engellemek, toplumun zihninde yara açmaktır. İşte böylesine hastalıklı hedeflerin önüne geçmek için basın sektörünün yazılı olan ilkeleri ve bir de yazılı olmayan gelenekleri vardır.
Son yıllarda gazeteciliğin evrensel ilkeleri göz ardı edildikçe küresel ölçekte çözüm ve önlem arayışı zorunlu hale gelmektedir. Dünyanın her ülkesinde sadece kanun koyucular değil, meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve üniversiteler dezenformasyona karşı mücadele yürütmektedirler. Takdir edersiniz ki bu önlem ihtiyacı toplumların sağlığı ve ülkelerin geleceği için kaçınılmazdır. Sektörün en büyük destekçisi ve özgür haber üretiminin teminatı Basın İlan Kurumu, yirmi sekiz yıl aradan sonra basın ahlak ilkelerinde değişikliğe giderek kamuoyunun doğru haber alma hakkını bir kez daha güvenceye almıştır. Canice katledilmiş kadın bedenlerinin manşet malzemesi yapanlar, insanları, dini inançları, çocukları tahkir eden köşe yazılarını, saygın devlet kurumlarını sosyal medyada linç kampanyalarına malzeme edenleri, pandemi sürecinde alenen insan sağlığıyla oynayacak reddede yapılan paylaşımları hep birlikte takip etmedik mi? Bu nedenle her yönüyle kurumsallaşmış bir sektör olan gazeteciliğin dezenformasyon karşısında varlığını koruması ve itibarını sürdürebilmesi şarttır. Devletimizin muhatap kurumlarla ve meslek örgütleriyle birlikte yürüttüğü çalışmaların hız kazanması hem anlamlı hem de yerindedir. Basın kanunu çalışmalarına kurum olarak güçlü destek verişimiz de bundandır. Ayrıca Ekim ayında Meclis Genel Kurulu'na gelecek kanun teklifinin kabul edilmesi sektörün ekonomik bağımsızlığını güvence altına alacaktır inşallah. İcra ilanları üzerinden basına verilen destek artacak, böylece resmi ilanların da devamlılığı sağlanmış olacaktır. İnternet haber siteleri süreli yayınlar sayılacak, çalışanları basın kartına kavuşacaktır.
Evet, gazetecilik mesleği kendi mensuplarına bildiğimiz gibi hem halkın haber alma hakkını e, ve aynı zamanda da basın özgürlüğünü e, arkamıza da alarak mesleki olarak çok geniş bir çalışma alanı aslen sunuyor. Ancak bu geniş çalışma alanı aynı zamanda çok ciddi hassasiyetleri de e, göz önünde bulundurarak e, çalışmayı da gerektiriyor. Bu hassasiyetler de aslen başka haklara belki girmeden çalışmanın gerekliliği ve zorluğu. Ee, belki mesleki ilkeler, etik ilkeler en çok işte buralarda devreye giriyor. Ne gibi e, diye düşünecek olursak, işte e, biliyorsunuz gazetecilik e, mesleğini icra edenlerin e, farklı farklı sorumlulukları var. İşte hem halka olan sorumlulukları var, hem kamu otoritelerine olan sorumlulukları var ya da işverenlere belki sorumlulukları var. Ancak burada belki en asli sorumluluk yine halka olan sorumluluk oluyor, değil mi? Yani sizler de takdir edersiniz. Ben burada en çok kendi çalıştığım alan olması itibariyle özel hayatın gizliliği ve mahremiyet konusunu özel olarak çok önemsiyorum.
E, bunu tabii önemsememin önemli bir e, sebebin, sebeplerinden bir tanesi de internetin, e, internet medyasının ve e, aslında hayatımıza ekranların çok fazla dahil olması. E, adeta pandemi döneminden sonra e, eşlerimizi, çocuklarımızı e, baktığımızdan çok ekranlara bakıyoruz hepimiz de. E, yani bu sen, ben, biz diye artık bir ayrım yok. Hepimiz böyleyiz. Ekranlardan adeta uyandığımızdan gece tekrar uyuyana kadar gözlerimizi alamıyoruz, ayıramıyoruz. Dolayısıyla internet üzerindeki habercilik de hem hız kazandığı için hem anında bir refleks gösterdiği için hem de rekabet çok fazla olduğu için bu alanda, yani bir haberi gecikmeden en hızlı şekilde vermek gerektiği için işte burada doğruluk, burada başka haklara girmeme, burada işte özel hayatın gizliliğine, mahremiyete halel getirmeyecek şekilde haber yapma ve itibarı, kişilerin onurlarını zedeleyici haber yapmama konuları gerçekten ayrı bir önem kazandı diye düşünüyorum. Ee, yine tabii özellikle kıymetli basın mensuplarımız, sizler zaten sahanın içerisindesiniz. Bunu bizzat yaşıyorsunuz. Ee, ama hatırlatmak gerekirse kriz ortamları ve belki travmatik dönemlerde işte bu doğru haberciliğe gerçekten hepimizin çok fazla ihtiyacı oluyor. Yani şu an elbette ki günlük rutin haber akışı var. Hepimizin e, takip ettiği işte haber bültenleri ya da sosyal medya üzerinden, internet haberleri üzerinden biz günlük haberleri takip ediyoruz. Ancak bilinmeyen zamanlarda pandemik dönemleri gibi ya da deprem dönemleri, savaş dönemleri gibi travmatik dönemlerde gerçekten bizim doğru bilgiye, yani sizlerin aslında e, bilgi vermesine, kamuoyunu aydınlatmanıza çok daha fazla ihtiyacımız oluyor böyle dönemlerde.